Arkadaşlar merhabalar. Antalya tablo çalışmalarım da bitti. Burada da görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Antalya'da bir altılı programı var, bir altılı var. Birinci koşu boş koşu dörtlü başlangıcı olarak kaldı. Meydanı yedi nolu safkan kazanç Kaysbert'i dişi olmasına rağmen kazanç atı kazanması normal sonuç olur. Eksik koşar çıkarmazlarsa biri burada değerlendirmeye alabiliriz. beş gene çok sürprize duran bir safkan. İkinci koşu plase başlangıcı handikap on beş, handikap iki, üçün kazanmasını, ikiyi geçerek kazanmasını bekliyorum. Yoksa iki kazanacaktır. Düşüncem bu. üç iki. iki at plaseler için yeterli olmalı. dört grubun kaliteli atı Bakır Alper sıkıntılı arızalı koşuyorlardı bu atı. Kısmen biraz düzelmiş gibi görünse de hala o istediğimiz eski Bakır Alper değil. Burada tekrar izleyeceğiz. Sürpriz tabii dört. O yüzden üç iki favori plasem. Biri ikili de kalır, en azından plasenize iki at bulundurmanızı tavsiye ediyorum. Baba Rüstem bu atın kazanmasını bekliyorum. Üçüncü koşu Maiden dört yaşlı Araplar. Az atla geçelim derseniz iki tane dişi safkan. Lütfederler de çıkarlarsa şayet bu iki safkandan biri çıkar. altı Kukitay, on bir Yürekli Bütün isimli safkanlar. Yoksa bu şekilde döngüye bir girdiklerinde ne kadar A G F olurlarsa olsunlar çıkartmıyorlar ve ikincilik serilerine devam ediyorlar. Arap e, meydanlarında bu çok fazlasıyla karşımıza çıkıyor. Kalan grup ayırmanız çok zor, ayırmam çok zor. Hani üç dört tane daha söyleyeyim geçelim de diyemedim. Tarama yapmanızı bütçeniz oranında kalan grupta at yazmanızı tavsiye ederim. beş, sekiz, dokuz, yedi, dört, iki sıralama bu şekilde gidiyor. Umarım bir üç ona kadar inmezler yani. altı on bir az at yazacak arkadaşlarımıza risk alalım derseniz iki at yeterli olmalı. A G F ağırlıkları var iki atta da iki atta kaçar buradan. O zaman işte çok güzel bir sürpriz at gelir. Kalan gruptan diyeyim. Önerebileceğim de safkan yok. Öyle görsem sürpriz yapabilir diyebileceğim bir safkan olsa aktarırım ama yok. Göremiyorum. Yarış bittikten sonra görüyoruz. Bize öyle gösteriyorlar. Dördüncü koşu handikap on beş, handikap bir ve yamak bir arkadaşlar burası. Yamak bir olunca biraz sıkıntılı oluyor kendi adıma.
Yani normal at, atların çalışmasını yaptıktan sonra bir de aprantilerin çalışmalarını yapmak gerekiyor. O da yeterli olmuyor çoğu kez. Zor koşu. Kolaya çevirmeye çalışacağım burayı. Favorim on nolu Almataka'ya. Kazancıyı geçerken iyiydi. Hala şanslı, hala şartta kazanması. Bu başarılı bence aprantisiyle de iyi sonuç almasını bekliyorum. Favori, direkt favorim bu. Ama tabii görünen at, yani öyle çok favori sürpriz bir at değil. Burada sürpriz potansiyelli atlar var. Onlardan bahsedeceğim. Biri on iki Ertegi. Buradaki yamak birlere bakmayın. Üzerinde kim olursa olsun fazla takılmamak gerekir. Atlara gittiğim zaman şartta on iki nolu Ertegi ve grubun ağır kilolu atları, abileri. iki Kızılvazo, buranın en iyi derecesine sahip grubun en kaliteli atı. Genelde ikinci çıksa da bu tip atlar bazen ganyan birincilik gelebiliyor, ganyan oluyorlar. dört Mikser. Burayı karıştırırlar bu iki atta. Sürpriz yaparak kazanırlar. Mutlaka kuponlarınızda olsun. iki dört sürprizim, on iki sürpriz görünse de değil. Burada iyi koşabilir çünkü o bu şarta uyan on gibi bir safkan. on, on iki. Ancak hani kim kazanır burada bir tek söyle derseniz Almataka'ya. Hala çok şanslı devam ediyor. sekiz bir A G F'ler bunlar. A G F'dir. Yazılırlar, beklenir. Bunlar işte bu önerdiğim dört atın hani çok eksik koşması sonucu bire gidecek yarış, sekize gidecek ve diğer atlara, örneğin bir Kaysbert'ine, Kaisenberg ya da ara vermiş yediye, yani yukarıda üç beş kilo almış safkan, dişi safkanlara her an gidebilir. Burası böyle bir yarış. Diğer kalan gruptan hissettiğiniz, inandığınız, tuttuğunuz bir at varsa takip ettiğiniz ilave etmeyi size bırakıyorum. Önemli olan burada on ve on ikinin kuponlarda olması, iki ve dördün de bence yazılacak atlar olması. Tek olarak, tek olayı da on onu Almataka'ya hala çok çok şanslı duruyor bu grupta. Beşinci koşu handikap on beş, dişi handikap iki, zor bir koşu da burası. Burayı da az at geçmenizi tavsiye edeceğim. Ben de iki safkan fazla çıktılar bu grup için, yeterli çıktılar. beş Suzu İmren, Ferit buraya gelmiş. Şanlıurfa'yı bıraktı burada. burada. Kazanırdı atı Suzu İmren'le. İyi koşması ve kazanması normal sonuç olur. Bir de Kurtel atı var. Düşüremedim bir türlü. Yani e, Çim yarışları, sentetik yarışlar bence Gürsu. Yani biraz daha çim ağırlıklı olsa da grup çok müsait bence Deniz Canlı için. dört de buranın sürprizini yapar. beş sürpriz atın dört ayırmayabilirsiniz. Hani tek demek kolay değil dişi Araplarda beş tek olur. <laughs> Yanına at yazılma öyle bir şey yok. Bak, kazanmasını beklediğim safkan beş. Olmazsa dört. dörtten de iyi koşu bekliyorum. Kalan grupta ayırmak, ayırmak yine zor. Yukarıdaki gruba benzer. A G F'leri üç, bir, iki. Aşağıdaki atlar da en az yukarıdaki atlar kadar şanslı koşar duruma gelmişlerdir. O dereceleri kolaylıkla yaparlar. Kilo, kısmen kilo farkından dolayı. üç, bir, iki, altı, sekiz, dokuz, yedi gibi atlar her an geçebilir durumdalar. Kalan gruptan önereceğim bir safkan yok. Dileyen arkadaşlarımız A G F takip edebilir. Dileyen arkadaşlarımız da en kötü atını, sürprizini yazar. Bakarsınız kazanır. Bu iş böyledir yani Araplarda. Hele ki Arap dişilerinde. Kalan gruptan hissettiğiniz, inandığınız atları yazmayı size bırakıyorum. Ama işin güzel tarafı, eğer beş dört azat geçip de burayı bu iki attan biri kazanırsa kurgular çok güzel olacak. O yüzden beş dördün yanına yani çok az ya da çok tuttuğunuz, inandığınız atı yazın derim. beş dörtle de kurtarmaya çalışalım burayı iki atla. Altıncı koşu kısa vade yedi dişi iki nolu safkanın kazanması gerekir. Rakibi ekürüsü üç. Çok sürprizde beş. beşte grup kazandı. Buraya kısa vade yediye geldi. Bir, iyi bir tabelasını bekleyeceğim. beş nolu safkan. Yakında bu da yarış kazanır. Ferit bu atta da tercihte. Hani ekürleri zor ama imkansız değil at yarışı. beş nolu safkan öylelikle rakip. Yoksa rakipleri yok. iki burada aslına bakarsanız kazanacak handikapa uygun safkanı bu. Kurtellerin üç değil, üç yüksek A G F'de Clever Candy. Ekürü olmasalar iki favori çıkardı bende direkt. yedinci koşu. Şart üç Bedestan, bu atı geçen de tek önermiştim. Bu mesafelerde, bu gruplarda kolay kolay geçilmemesi gereken bir safkan. Grup hala müsait. Hala geçeceği, geçileceği bir safkanı göremedim. Hata yapmaz, atta bir şey olmaz, sıkıntılı yarışa kaydetmedilerse eğer Bedestan yine bu grubu geçer, kazanır. A G F doğru. Yani yüksek A G F diye de yanına at yazalım diye bir şey yok. Gene de at yarışıdır, yanına at yazalım derseniz bir at dördü çok sürprizde üçü öneririm ama bir sallanırsa biraz dört best friend devreye girer. O bu kez birin yerine geçecek, kalan grubu geçmesi gereken safkan dört olacaktır.
İkili bir dört. Biri çıkarın devreden koşmasın. dört. Bu kadar yani. sekizinci ve son koşu handikap on dört. Dişi handikap birinde. İki safkan çok dikkatimi çekti. on bir Anadolu Güzeli A G F. Plase durumunda on beş. on beşte bu handikap on dört atı değil bence. İki yarıştır bu atın üzerine gidiyorlar. Biraz da zorlamıyorlar. O sprintini attırmıyorlar. Bu, bu tip atlar yarış yarış devam ediyorlar anladığım kadarıyla. Orijin falan fazla bu gruba. Çok fazla hem de. Şart handikap on dört, hafif kilo. Yani bütün şartlar lehine kalmış. on beş mutlaka kuponlarınızda olsun. Aslında hani gizli favorimde on beş burada beklediğim at. on birde geçen yarışı ikinciliği çok başarılı. Aynısını tekrarlarsa iyi yerlerde olacaktır. on bir kazanıra gelecektir. Bundan sonrası İstanbul'dan yarışlarını bildiğimiz Baklakırı. Bu at bin iki yüzcü, bin dört yüz uzun geliyor Baklakırı'na. Maiden atı. Hala maiden çıkamadı. on, altı kum kıymet, böyle hani e, görebildiğim ters koşu yapabilecek safkanlar. Sıkıntı burada da dişi İngilizleri. Burada da gelmeyecek at yoktur mesela. Böyle çok e, ters sonuçlar çıkartabilen bir şarttır. Handikap on dört dişi. Gözünüze takılan jokeyinden, orijininden, kilosundan, kalite handikap puanından, örneğin Tangül Hanım grubun kaliteli atı ya da bir nolu Safkan grubun kaliteli atı, en ağır kilolu atı. Bu tip atların kazandığını arada bir söylemekteyim ki yukarıda bu iki atı direkt önerdim. A G F'leri dört iki. Yani burada kalan gruptan itiraz edeceğim safkan yok. Kısmen önerebileceğim safkanlar bunlar. Kalan gruptan bu atlardan da tercih edebilirsiniz. Tamamen size bağlı. Antalya. Ben de genel durumları bu oldu. Umarım faydasını görürsünüz. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.